Point çekelim mi?
Neyse dur. Bir dakika, Facebook'tan biri bir şey yazalım.
Dur ayarlar. Spawn point. Neredesin? İndin mi aşağı?
Dur bir dakika geliyorum. Abi yapma.
Şu an evin köküne bir balta vurdum mu var ya. Üf, ama vurmam. Çünkü ev çok... Abi çok güzel ya.
Oha. Kanki
Ne yaptın?
tecavüz.
Abi sakın balta vurdum ya.
Hayır.
Ne yaptın?
Gelirsen.
Creeper falan.
Yok yok.
Abi!
<laughs>
Abi aşağıya ne yaptın öyle sen?
Tecavüz.
Abi ne yapacağız biz bunları?
Bilmiyorum. Abi.
Abi nasıl becerdin onu?
Tıkladım öyle, kırdım öyle. Ya gelsene her şeyi üste taşıyalım.
Sen game moddasın değil mi?
Hayır değilim lan. Abi yap. Yapma.
Onları nasıl kırdın?
Yapma. Yapma.
Abi nasıl taşıyacağız onları ya?
Bilmiyorum işte.
Ya senin ben amık ya. Abi tabela da yapmamız lazım böyle hani itemler işte madenler vesaire.
Abi o çok uzun sürüyor biliyor musun? Şunu da atayım, şunu da atayım, şunu da atayım, şunu da atayım.
Abi şunlar ne? O kısıtlı.
Abi her şeyi atalım ya direkt.
Şu çok güzel bir şey var bak izle şimdi Can.
Bir dakika.
Can.
Hı.
İzle.
Oha! Oha onu bilmiyordum. Versene bir.
Bak ama senden can çalıyor. Oç.
Bana versene onu bir.
Ama bana saldır bak ona göre. Abi, abi. Geliyor Can Can Can.
Ver onu bir. Ha vermiş. Ben bunu bilmiyordum. Ya ben bunu kullanırım. Şey lan.
Bana saldır.
Aa, kulenin içine bir sürü bırakırız bunları. Kapatırız direkt.
Abi yemek alalım da ben şu chest'ten bir yemek alayım.
Kanka şimdi.
Yemek yok.
Abi dur. Bende var.
Abi backpack'imi atmışım salak gibi.
Tamam.
Şu backpack'imi de boşaltayım lan.
Şu Alcem de boş boş şeyler yazıyor. Dur. Her şeyi boşaltıyorum ben ya. Buraya.
Abi torçumu da koymuşum. Şu torçlarımı da alayım da oralar.
Dur şunu alayım.
Ben de yanındakine bayağı boşaltacağım şimdi izle.
Ben de boşaltacağım bak.
Ben şu etlerimi alayım da. Onlar kıymetlimiz. Tamam.
Başka ne var? Şu backpacklere bakalım bir. Boş.
<clears throat> Tamamdır.
Bunda bazı şeyler var. Kanki dur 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 kanki.
Hadi şuraya kayıp.
Bak stafflara dokunma tamam mı? Chest'teki.
Abi sen game mode mu açtın? Ne yapıyorsun?
Hayır abi şu anda değilim.
Abi elektrik, elektrik. Ha biri benim biri senin mi? O ne?
Aynen o bakımdan aldım.
Şu Hexical Essence'dan bir tane daha olsa var ya, çok güzel bir şey yapacağım.
Harbi mi?
Aynen.
Bakarız, buluruz ya. Şimdi al, okuların hepsini attım sana.
Sattın mı? Hadi al. O bayağı var.
Tamam.
Abi benim şu chest'te oha, Wind Staff, elektrik staff.
Şimdi uyku. Tamam.
Ben kendi staff'ımı da atayım oraya.
Ne at abi, hepsi staffların hepsini atalım yoksa kullanır mıyız?
Atalım ya, ne yapacağız kardeşim?
Şeyi al ama bir dakika dur. Ne bileyim, bir şey alak.
Ben şu okçularımı alıyorum da.
Dur, elektrikleri al. Elektrikleri al.
Alayım mı?
Ha,
Diğeri nerede burada? Abi hepsini bir sıraya soksan şöyle Z'ye basıp yukarıda.
bir yaptım. Şu an öyle.
Tamam.
Dur, zırhları alayım.
Gidelim mi? Birkaç
Dur. Diamond'dan şey yapıyorum, şu Giant Sword'dan yapıyorum.
Giant Sword. O kadar diamond'ımız var mı lan?
Var.
O zenginiz.
Aynen var. Ben yapıyorum.
Sen kendini yap zaten ben.
Dur. <laughs> Abi şunları yukarı taşısana.
Sen kendini yap zaten.
Şunları yukarı taşısana.
Abi dalga mı geçiyorsun?
Evet. Ay,
Abi.
bir tane oduncukla.
Abi.
Odun. Ha tamam.
Şunları da alayım da alabildiğim kadar. Sonra şey yaparız, size sokarız chest'e.
Şunları al. Şunu şöyle koy.
Abi bak.
Şunu şöyle.
Abi ne kadar gereksiz itemlerimiz var ha şu an bir görsen.
Tahmin edebiliyorum.
Sen tahmin etme.
Hmm. Kanki.
Heh.
Şuna özellik bassana güzel. 2-3 tane.
Ne basayım?
Al. Al. Ben X olmuyor ya bende.
Gel. At.
Al.
5 level basıyorum bak.
Bas bas.
Keskinlik basıyorum. Keskinlikle ne bak. Keskinlikle alevden çehre mi yoksa savurma mı?
Alevden çevre. Çehremine işte.
Al.
<clears throat>
Senin elindekini bana alsana diğer diamond'ı.
Dur. Focus 1 mi? Sharpness 1 mi?
O ne lan?
Al.
Ah. Focus bir ne lan?
Bilmiyorum Allah. Allah, R1'e basmayacaktık. Heh, aynen.
Güzel sokalım.
Güzel. Sen de şöyle, sen de şöyle.
Güzel bir.
Sen böyle, siz ikiniz böyle.
Şöyle biraz odun alayım.
Ya.
Bizim blueberry'ler nerede lan?
Bilmiyorum.
Abi şey aldım var salak, alsana.
Ne?
Al, burada şey var, neredesin?
Bir dakika dur ya.
Sana hediyem var yakışıklı.
Oo. Oo. Neresi?
Al.
Aa. Sağ bebeğim.
Kılıcındayken sağ tıklarsan gelir.
Biliyorum biliyorum.
Burak oyunda akan zehir.
<laughs>
Abi pickaxe yok bende yalnız. Sorun.
Şey lan. Hani pickaxe ile falan yap. Pickaxe falan yap.
Dur.
Tam onu diyecektim amına. Hay amına.
Sen şöyle geliver.
Pickaxe, pickaxe, pickaxe. Pickaxe, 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 pickaxe. Pickaxe, pickaxe. Oh, pickaxe, pickaxe. Tamam, şöyle alıyoruz. Çubuk. Okey. Gene 5 level basacağım.
Bas abi.
Çoluğumuz var, çocuğumuz var.
Aynen.
Kırılmazlıkla verimlilik basacağım.
Dur jestler mi var benim jest yok mu hiç? Ana yokmuş. Neyse.
Abi ya.
Abi bir tane şey leather'ın var mı leather'ın?
Verimlilik lan.
Abi bir tane leather'ın var mı?
Bir dakika.
Ya da gerek yok, tam yeri gerek yok. Dur çiçek vardı bizim burada. Nerede onlar? Çiçekler çiçekler. Çiçek çiçek. Burada var.
Alacağım.
Bir dakika hiç çiçek var mı?
Yok. Ne oldu?
Lazım da.
Ekmek mi yaptın? Al.
Ya bekle. Al. At sağ ol kanki.
Abi bir dakika, şunu ben bir envanteri bir ayarlayayım. Şu baltayı şuraya at. Torç falan.
Işık birden yanıp şey sönüp yandı, korktum lan.
Benim var. Biz bence gene akşam mı olduk acaba dışarıda?
Bilmiyorum valla. Dur aşağı mı iniyorsun?
Bayağı.
Dur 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 dur.
Kaleye gideceğiz ya.
Yukarıya ayarlıyorum ben şu an, dur.
Ben kaleye gidiyorum.
Tamam bekle bekle. Dur bekle.
Dışarıdayım dışarıda.
Bekle.
Gitmedim ben.
Beni bırakıp gitme.
Abi dalga mı geçiyorsun ya?
Beni bırakıp gitme kanki.
Şunlar çekmiyor.
Aşağıya da kullanırız lan biz en aşağıları.
Abi lan.
Lag mı? Yok ki bende lag.
Hah şimdi oldu.
Dur.
Geldim.
Aa, nereye bunu atalım. Bunu at. Yok sen gel.
Boya buldum kanka, istiyorsan.
At at.
Can.
Sonra bir dakika dur. Bunu at, bunu at.
Mor boya evin girişinde.
Bunu da. Sen kal.
Aktif
<clears throat> Sen git.
Sen gelme.
Ne güzel çekiyorsun abi. <clears throat>
Gidecek.
Dur şimdi senleri ne ya? Seni bir yakalım biraz. Neredesin sen? Heh.
Seni fütursuzca beklerken. Aha! Bokucuku cuku bokucuku.
<laughs> Söyleyemiyorsan biz onu kim?
Aynen. Ya o neyse işte. Ama artık ondan yok çünkü öldü.
Oo, büyük bir neden.
İşte.
Çabuk baka.
Boko bo joko kobo.
Çıksana bir yukarı.
Abi halen. Yukarı niye çıkayım lan?
Çık bir.
Elektrik staffla çıktım kanka mükemmel. Yani bayağı yukarı çıktım. Abi bizim en üst kata çıkışımız yok cidden ama. Ama balkonumuz var, ben oradan girdim.
Kanka? Ha, zırhlık mı yaptın?
Güzel oldu lan, değil mi? Dur.
Benim bu kadar zırhım vardı, ben yukarı attım onları. Abi ne kadar lag var.
Hayır.
Dur ben yukarı gidiyorum alayım onları. Buraya.
Güzel oldu.
Abi zırhlar yok.
Zırhların hepsi bende. Zırhların hepsi bende diyorum oğlum.
Olsun, ben yine de bakayım şöyle. Zamanım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 4, 5, 6, 7. Abi bir tane eksik ya.
Ney?
Şu essence'lardan. Jensen'ı. Ne yazıyor?
Şey demir mi?
Şu Ice, hayır, Ice Essence eksik.
Demir mi bir tane?
Onu nasıl yapacağız ki?
İşte Ice işte ben de onu diyordum ya sana.
Ay, ay senin amık. Benim diğer çantada vardı o ya. Biliyor musun kanka?
<clears throat> Lan. Güzel. Güzel. Hiç mi renkli bir şey yok? Gel yatalım sonra gidelim kesin.
Abi geri gidelim. Abi yataklar nerede? Ben başa yatıyorum, ayak kokunu çekmek istemiyorum. Yanıma at. Ay sapık. Ay sapık.
Hop. Kanka renkli hiçbir şeyim yok mu ya?
Ay.
Renkli.
Gel aşağıda var mı orada? Bakarım ben çok.
Güzel oldu yalnız buralar ha.
Aynen. Buralar hep tarlaydı.
Oğlum şimdi mi verilir?
Neyse ya, gelirken yaparız, yürü yürü.
Yok lan hemen yaparım ben, dur.
Yürü. Yürü lan.
Abi yaptım.
Bir yiyemedim şunu.
Sarı yok mu lan? Aha buldum.
Oh sonunda yedim be.
Kanki baksana rengarenk şey oldu. Neredesin? Hah. Gel dur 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 dur. Dur dur bak. Bak rengarenk oldu. Bak.
Ama bende yok işte. Bir tane var ben.
Hallederiz hallederiz.
Abi.
Abi.
<laughs> Of yeter.
Şu buraya mı giriyoruz?
Evet.
Bekle.
Başka kule gördün mü ya?
Kale dediğin için mi?
Kale falan var, onları çok merak ediyorum.
Hop. Dur bekle dur. Dur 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 dur. <clears throat> Dur dur abi dur.
Böyle açamıyorum ki şu an mesela lag var yani, ne yaptım bile bilmiyorum şu an. Barzo gibi dolaşıyorum. O değil bu.
Bir şey yok, bir şey yok. Adam gibi ha şey.
Dur dur, bekle bekle bekle, bak bak bak.
Ay.
Dur çekil sen, arkada dur.
Tamam.
Direkt go go go, en yukarıya kadar go go go.
Ben de hiç... Abi en yukarıya çıkmayınca boss halleniyor. Yıkıyor geçiyor her yeri. En üste çıkma. Abi. Ne oluyor? Sen ben de hala şuradasın. Ne bileyim, ne oldu?
Oy oy oy. Tamam güzel. Okey.
Hah düzelttim be. Abi ölüyorum. Ben ölüyorum.
Abi ne ara doldu benim chest'im? Ay şeyim. İşte. Zırhlar. Tamam bu.
Abi nereye gittin sen?
Geber ya abi, üstleri çıktım da biraz.
Çok üste çıkma yani.
Benimkiler bunlar. Bana mı geliyorlar?
Abi hallendi bu. Abi örümcek yan vuruyor.
Abi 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 abi. Abi sen neredesin? Abi öldüm ben.
Abi ben az önce lag vardı o yüzden şey yapamadım.
Direkt TP'leniyorum kanki, üşendim. Ya sen de
Abi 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 abi. Ölüyorum öldüm.
TP'len kanki. Seni bir atalım, seni atalım. Sen normal. Siz hepiniz buraya gidin. Gereksizler.
Abi sen nasıl at koydun onlara?
Şey, shift'e basarak sağ tıkla.
Şey zırha koydum.
Ben bir tane zırhlar yaptım. Bir tane de gereksizler yaptım. Daha yapmadım tam.
Ben shift'e basıp sağ tıklayınca kendi sırtıma attı şeyi.
Ama abi şeyi açmadan yapacaksın. E. E açmadan yapacaksın. Anlıyor musun? Şşş.
Anlıyorum anlıyorum ama şu an 8 olduğu için ölecek.
Sen seviş burada. Abi.
Ya ne oldu? Yakışıklı. Bizim acilen live start yapmamız lazım.
Aldıydık da sen yapamadıydın.
Abi hallendiler, ölüyorum, öldüm.
Abi Magic Staff şöyle öyle şeysi var.
Abi ölmüyorum.
Abi ölüyorum.
Yarım kalpte kalıyor, ölmüyorsun da.
Aha.
Abi 8. Abi 1,5 kalp canım var. Abi.
Magic şeysi geldi kanki bana.
Dur. Ne gelsin? Essence mı?
Magic. He. Geber amık. Abi yine şey oldu.
Abi bir şey oldu. Biri bir şey attı. Abi işte.
Abi abi.
Abi boss hallendi. Abi hallendi. Kaç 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 kaç. Abi aşağı kaç. Abi hallendi.
Abi öldüm direkt.
Hallendi hallendi hallendi. Abi, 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 abi nereden gideceğim ben? Abi. Neredesin lan uç?
Yo ok attım, sektirdim ona.
Abi öldürelim, gel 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 gel.
Abi şu an canım yok yok. Yok yani. Nerede bu ya?
Abi üstte, üstümde şu an.
Hallenmiş bu.
Oy üstüme düştü hayvan.
Abi ışınlan ışınlan ışınlan. Abi öldüm. Sen ölme. Abi ışınlanayım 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 hadi. Abi. Abi hallendi yine. Abi abi abi. Ya yeter. Ne tribün kime?
Oy.
Nerede lan?
Altta altta altta, sen yukarıda git, chestleri aç.
Abi abi gördüm. Can.
Ben oyalarım. Ben oyalıyorum, ben oyalıyorum. Abi çabuk çık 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 çık.
Aldım bir şey aldım.
Tamam tamam tamam, hadi hadi hadi. Hadi. Abi o emerald'lar benim.
Abi abi. Abi elime gelen kılıca bak. Yey baba izle şimdi bak. Gördün mü?
Abi bana at, bana ver onu, bana ver. Abi beni aşağı attın.
Bak portal açtım.
Abi beni aşağı attın.
Abi portal açtım.
Hani.
Bak.
Abi aferin sana. Abi kılıcı bana ver, kılıcı bana ver. Acil acil acil. At yere. Abi hadi. Hı, sağ ol kanki. Abi de bitmiyor.
Aynen istediğin. Ama portallardan açma kanka.
Neden?
Çünkü onlar şey böyle ışınlıyor, cehenneme ışınlıyor. Abi şuna vursak mı ki? Abi gene hallendi.
Ben bayağı aşağı gittim.
Abi abi ölüyorum. Ölüyorum.
Abi cehenneme yolluyordum bunu. Abi.
Ben fakarım ben gidiyorum. Sen nereye yollarsan yolla.
Abi. Abi. Abi Nether'a geldim.
Ya sen gitme dedin değil mi?
Abi yanlışlıkla oldu işte. Abi bir de bir şey oldu böyle. Abi her yer karanlık.
Abi orada kill çekmen lazım var.
Slash. Abi her şeyim gitti. Abi.
Gitme.
Abi Illuminati.
Ya göz cehennemlisin kanka şu an.
Abi çok güzel.
Hep kill çekeceğim böyle gelmek için.
Heh geldim. Ama ilk başta da atılmaz ki.
O derece mi abi?
Nerede bizim ev?
Ben şu TP'len abi sen waypoint atmadın mı?
Ay atladım. Ama
Oh, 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 oh. Hallendi hallendi. Abi kaçıyorum ben.
abi arkandayım. Abi tek attım.
Abi boss. Abi boss.
Hani
Abi bir ara boss var. Gördüm.
abi öldürdüm.
Kanka bak. Benim de kalkanım var artık.
Ne? Neden yapılma? Oha abi. Abi çok güzel şeyler sana düşüyor hep.
Şimdi okuyayım ben. Ben AD carry'im.
Ama savaşçıların daha çok şey alması lazım, haberin olsun.
Kanka ben AD carry'im, sen support. Ben uzakçıyım mı? AD carry. Normal. Ya baba niye oraya koydun onu?
Öldüm lan.
Can ben gidiyorum aşağı aşağı kanka.
Tamam kalkan atsana bir.
Ama o kalkan bana yarayacak bana.
Al sen de benimkini al.
Bu kalkan yok. Ben bunu uğraşamam.
Senin mi?
İyi diyorum bu kalkan. Yansıtıyor. Ben yukarıdan oklayacağım adamları.
Abi. Abi benim tam istediğim şeyler var burada. Abi.
O kalp. Ne? Mezar taşı. Can aşağı iniyoruz değil mi burada kanka?
Atladım kanka ben de. Abi ışınlanan iskelet ne alaka?
Boss o kanka.
Oğlum ben gitgide aşağı düşüyorum.
Can ölme Can.
Öldüm abi.
Ölme ölme. Yeniden doğma o zaman.
Öldüm, doğdum bile.
Şu an ben hallendim ya. Bir bilgisayar hallendim. Abi bir şeyler oluyor lan. Dünya yüklenmiyor.
Gol attık, gol attık Johnny. Acaba kim attı?
Abi yeter ben düşeyim.
Gol attık, gol attı Johnny. Acaba kim attı? Okey. Kanka en aşağıya indim.
Evet. Ben valla eve geldim. Şu itemleri boşalttım yanına geleceğim.
Abi.
Orada mı boss var?
Sana TP'leniyorum.
Dur oğlum dur ben sana...
Boşa boşa. Orada her şey en aşağıya kadar indiydim ben.
Ben şu an zırh kalmadı var ya.
Bende de adam gibi.